Merhabalar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli, çok güzel, kolay bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim ben suni ipek ip kullanıyorum arkadaşlar. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. İp numaralarını 3009 şu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu iplerinizden yoksa polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. İp kullanımı tamamen tercih arkadaşlar. Şöyle ip numaralarım ve şöyle göstereyim. Bu yazmam da koyu nil yeşili olarak geçiyor. Şöyle 903 uyumlu. Tam rengi çıkmıyor ışıktan dolayı ama birebir aynı tonu. Bir tık daha bu koyu ama işlendiği zaman birebir aynısı oluyor. Koyu nil yeşili olarak da piyasadaki yazmalardan alabilirsiniz. Evet, oyamızın anlatımına geçelim. Şöyle. Ben modelin devamını anlatacağım ama şöyle oyamı başta göstermek istemiyorum arkadaşlar. Sürprizi kaçmasın diye. Öncelikle ipinizin markası ne olursa olsun en başta işlemeye başlamadan önce esnekliğini alarak şöyle iyicene gerdirip esnememesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bu bize düğümlerin kolay kilitlenmesini, deliksiz zürafa yapımını sağlayacak. Bütün iplerde bu işlemi yapabilirsiniz. Öncelikle ipimizi tutturduk. Bir tane zürafa atlayıp diğerine bir köprü oluşturalım. Şöyle bakın. Çok büyük bir köprü değil. Bu köprümüzü geriye alalım. Bir tık kameramı yakınlaştıracağım. Elim uzakta kaldı. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz hemen. Düğümü sıkmadım, boyunu ayarlıyorum. Düğümle birlikte pırpırımı tutup sıktım. Böylelikle dönmemiş oluyor pırpırlarımız. Pırpırın üstüne çıktım. Tekrar yuvaya iniyorum. Düğümü sıkmadan şu inişin görüntüsüne bakıyorum. Sonrasında düğümle birlikte şöyle pırpırı tutup sıkıyorum ve ipimi sağ yukarıya doğru çekiyorum.
Tekrar bu iniş yaptığımız yere geriye alıp tepede düğümlüyorum. Ve tekrar indim. Düğümü sıkmadım. Bakıyorum inişime. Tutup ipimi sağ yukarıya doğru çekiyorum. Burada 3 tane düğüm olana kadar bu işlemi aynı şekilde iğne ardı dediğimiz yapraktan yapıyoruz. Son inişimizi de yapalım. Dikkatli inelim. Şurası şöyle verev bir şekilde dursun. Düğümümüzü tutalım ve sıkalım. Şimdi buraya bir tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Pırpırımızın boyu da şuradaki ikinci düğümle eş olacak. Onu da nasıl sağlıyoruz? Bakın düğümü sıkmadım. Şöyle bakıyorum. Aynı boyda. Evet. Tutup sıktım. Zemindeki zürafaya indim. Kendi köprü yaptığım zürafaya iniyorum. Burada böyle kocaman bir iniş olsun istemedim. Kendi yuvasına inip sonrasında 4 tane zürafa yapalım. 3 ve 4. Dördüncü zürafamı geriye aldım. Buradaki yaptığım pırpırla şöyle tutturuyorum. Sağa doğru bakın. Buradaki pırpırım sağa doğru. Sağa doğru da düğümümü çekiyorum ki buradaki pırpırla bunun boyu aynı olsun diye. Şimdi şu boşluğumuza 3 tane minik bir pırpır yapacağız. 3 tane pırpırım hazır. Yine bu alttaki yuvamıza inelim. Düğümü sıkmadım. Şöyle bir kontrol edeceğim. Tutuyorum ve sıkıyorum. Bakın aynı boyda bacaklar. Yine aynı kendi yuvasına ineceğim. Böyle kocaman bir iniş olsun istemiyoruz. Böyle sadece şuradaki yuvanın büyüklüğü görünsün. Ve buraya 6 tane ara boşluğu vereceğiz.
6. Yedinciye tekrar yine bir tane atlayıp diğerine köprü oluşturup aynı yapraktan bu şekilde sıralı olarak yapacağız arkadaşlar. İp eklememizi de burada yapabiliriz. Yeni öğrenen arkadaşlarım ip eklemelerini çok soruyorlar. O yüzden burada da ip eklemeyi gösterelim. Şöyle benim ipim de azalmıştı zaten. Burada keselim. Yeni ipimi açarken gerdiriyorum. Bu işlemi muhakkak uygulayın. Faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi yeni ipim önümde, eski ip de bu tarafta olacak. İpimi öncelikle tutturayım. Sebebini söyleyeceğim. Tutturdum. Sebebi bu eski ipimin üzerine işlemiş oluyorum. Hem de yeni ipimin üzerine işlemiş oluyorum. Pardon. Bu şekilde sağlam bir başlangıç yapmış oluyoruz. El alıştığı zaman böyle hızlı yapabileceksiniz arkadaşlar. Seri bir şekilde işlenebildiğini görün diye bir tık hızlı yapıyorum. Şöyle bakın, şu iki parmak yardımıyla da pırpırımı yaptım. Bakın pırpırım burayla aynı boyda. Şöyle iğneyle ölçtüğünüzde anlayacaksınız. Ve yuvaya inip iplerden kurtulalım. Tertemiz, sapasağlam bir bağlantı yapmış olduk böylelikle arkadaşlar. Ve bu şekilde devam ediyor. Çok seri bir şekilde işlenebilen, yapımı çok zevkli bir model arkadaşlar. Şimdi sıradaki rengim şöyle bir somon rengi. Yavru ağzı da deniyor sanırım. Şimdi bu ipimi aldım arkadaşlar. Bakın kolay bir başlangıç yapacağım. İlk öğrendiğim zamanlar bu tarz başlangıçlar benim için çok zordu. Tabi teknik bilmiyordum. Kursa da gitmediğim için kendi kendime öğrenerek, kendi kendime geliştirerek nasıl sağlam yaparım, nasıl sökülmeden yaparımı kendi kendime geliştirerek böyle bir yöntem buldum. Sizlere de aktarıyorum. Öncelikle en baştaki pırpırımıza Düğümümüzü attık. Bir tane düğüm yeterli. Bir tane atlayıp diğer pırpırımıza da şöyle bir köprü oluşturduk. Şimdi burada tekrar en baştaki yere geriye alıyorum. Böylelikle bu ipi sağlamlaştırmış oluyorum. Diğer yöntemi de şöyle bakın. Bunu da uyguluyorum bazı zamanlarda. Ama burada bu şekilde yapmak daha kolay olacağı için bunu göstereceğim size. Bunu önümüze alıp buraya geriye alıyoruz ve pırpırlarımızı üzerine yapıyoruz. Ben bugün bu kolay yöntemi göstereceğim. Yani ben bu yazmayı yapsam da bu yöntemle yaparım. En başta yaptığımız düğümün yanına geriye alalım. Şöyle yaptığımız köprünün de üzerinden aşalım. Yuvaya bir düğümle geçelim. Sıkı bir düğümle geçtik ve sapasağlam bir başlangıç yaptık. Burada asla sökülme, kopma yaşanmaz arkadaşlar. Geriye aldığımızda da bir düğüm attık ve sağlamlaştırmış olduk başlangıç ipimizi. Şimdi ben bu yuvaya 10 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Sayılarımız 1 olmayabilir. 10 olur, 9 olur, 11 olur, fark etmez. Dilediğiniz boyutlarda pırpırlarınızı yapın ama hepsi aynı boyut olmasına dikkat edin. Düğümü sıkmadan her birini bir öncekiyle aynı boyda olmasını şöyle sağlayın. Tutun ve sıkın. Pırpır yapmak aslında bu kadar kolay. Bakın düğümü sıkmayın. Boyunu diğeriyle boylayın. Düğümle birlikte pırpırı tutup sıkın. Bu sıkmak çok önemli. Hem pırpırın dönmemesini parmak ütüsü yapmış oluyoruz. Hem de düğümü daha sıkmadığımız için şöyle sağ yukarıya doğru çektiğimizde bu boy kaçmamış oluyor. Burayı sıkarsak. İpinizin markası ne olursa olsun bu uygulamaları yapın. Kolaylığını görün arkadaşlar. Bakın boyluyoruz. Aynı boydalar. Düğümle birlikte pırpırı tuttum. Sıkıyorum. İpimi sağ yukarıya doğru çekiyorum. İşte bu kadar kolay. Peki bu boyu nasıl sağlıyoruz da dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şu iki parmak şuradaki, bakın şuradaki ipten şöyle bir tık yukarıya doğru hafif kaydırıyorum aslında. Kamerada anlaşılmayabilir. Boyu da böyle ayarladım mı Sıkıyorum ve böylelikle istediğim boyda pırpır yapmış oluyorum. Bakın hafif yukarıya doğru kaydırıyorum aslında bu boyu sağlamak için. Dilediğim boyu sağlamak için şu iki parmak aslında bir tık yukarıya çekiyor. Kamerada fark edilmese de. Bitişini de göstereceğim. Bitişi de çok önemli. Ben çok pırpır, kırpıklı bitişler sevmiyorum. O yüzden 6-9 bitişleri de göstereceğim. Minimum şekilde nasıl kırpıksız bitiririz'i göstereceğim arkadaşlar. Normalde şurada kesmemiz gerekiyor ama ben kesmiyorum. Ne yapıyorum? Şuradaki yuvaya bir düğüm, şöyle sıkı bir düğümle iniyorum. Sıktım. İndiğim düğüme de iğnemi taktım. Bakın iğnem zor geçiyor. Bunu da arkaya çekiyorum. Şöyle yukarıya doğru çektim ve burada kesiyorum. Kırpıklı kesim burayı. Arkada kalacağı için, ütülere yapışacağı için bakın önde hiçbir kırpık görüntüsü olmayacak. Arkada olacak o önde göreceğiniz kırpık. O da yapıştığı için arkada kalacak. Böyle bir görüntü. Son olarak da şöyle hemen sarı ipimi takayım. Sarı tohumları en son olarak da atlama yöntemiyle yapabilirsiniz. Bakın şu ortadaki pırpırımızı şöyle yatırın. İpim önümde, bir sıkı düğüm yaptım. Hemen bir yine sıkı bir düğüm yapacağım. Burayı pırpır görüntüsü olsun istemiyorum. Bir nokta görünsün yeterli. Dediğim gibi atlama yöntemi de nasıl oluyor? Her videomda anlatıyorum zaten. Diğerleriyle şöyle bunu yatıracağım, bunu yapacağım. İpimi bu şekilde atlatıp böylelikle en son makası kullanmış olacağız. Şöyle alt ipinden de kurtulalım ve modelimizi görelim. Bakın ne kadar şık, ne kadar tatlı bir model oldu. Yazmaya da çok yakıştı. Şöyle rengini bir gösteremedim ışıktan dolayı. Şu an sanki bir aynı renk gibi yazmamla. Bakalım. Çok soluk çıktı ama böyle değil aslında. Çok canlı, çok güzel bir renk. Bu koyu nil yeşili. Biraz şöyle beyaza doğru göstersem.
Neyse, siz böyle ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Renk tonları da çok yakıştı böyle. Tam renginde veremedim. Yavru ağzı ve nar çiçeği tonlarıyla güzel bir renk uyumu yakaladık. Şöyle ekran görüntüsü sağdan sola çalışanlar için alabilirsiniz. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı. Bakın oyamızı ne yapıyoruz? Her videomda söylüyorum. Oyamıza böyle bir bakış yapıyoruz. Birinin başında gördük diyelim. Ne kadar şık bir görüntü olduğunu bu şekilde bakıyoruz değil mi? Ben oyaya bu şekilde bakıyorum. Eğer bir oya güzelse böyle güzeldir. Şöyle bakıldığında tabi bizler için örnek pozu. Fiyat kısmına geçelim. Dört kenar yazmaya en az bence 500 TL'den başlayabilir. Çok zor değil. Yani pırpır yapmayı bilenler için söylüyorum. Gerçekten bu yaptığım teknikleri de uygularsanız kolaylıkla bitirirsiniz. 3-4 günde bitebilen bir örnek olur. Bana göre sıklığı da bu şekilde olursa tabi. Daha seyrek veya daha sık olmaz arkadaşlar. İdeal ölçü olarak böyle karar verdim. 500 TL'den başlar. İşçiliğe göre artabilir. Bir tık artabilir. İşçilik ücreti söylüyorum zaten. Yazma fiyatını da üstüne koyduğunuzda zaten bir miktar ortaya çıkıyor. Yazma fiyatları her zaman değiştiği için, arttığı için sadece işçilik ücreti söylüyorum. 500 TL'den başlayabilir ama işçiliğiniz tabii ki de daha yeni öğrendiyseniz bu fiyatlardan kesinlikle yapmıyoruz arkadaşlar. Hak olmaz. Bu fiyatların altına yapacaksınız tabii ki de işçiliğiniz düzgün değilse. Çok güzelse işçiliğiniz tabii ki de 500 TL'nin de üzerinde yapabilirsiniz. Ben sadece ortalama fiyat bilgisi veriyorum. Öneri olarak piyasa değerinin fiyat bilgisiyle bu şekilde. Piyasada nasıl oluşuyor? Instagram'da sayfalar olan arkadaşlarım bir miktar oluşturmuşlar. Bu fiyatların üzerinden fiyat bilgisi ben de o şekilde veriyorum. Tabii ki de iğne oyası göz nurudur. Karşılığı yoktur diyelim ve sonlandıralım videomuzu arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olursanız bu tarz modellerimin devamı için ben de hevesle çalışabilirim. Beğeni ve yorum yaparak, arkadaşlarınıza videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.